Baksana böyle ittik sıra, elledik sıra akar orası.
Şöyle.
Nasrettin Hoca'nın işi gibi olur.
<laughs>
Hüsnü Anacığım konuşurdu Nasrettin Hoca.
Heh, heh,
Değirmene gitmiş böyle. Gelirken karşı demiş.
heh.
Hanıma şey olmasın demiş. Elinde gidin demiş onu demiş.
E,
Bir hoyraza başlamış, onu elemiş elemiş. Bakmış az bir şey kalmış.
heh,
Bir de bakmış iki yüzüne eşeğe yokmuş. Eşeğe siyahmış.
e. <laughs>
Eşek bembeyazmış bir yol. Eşek aramaya gitmiş. Herkes ona sonra buna sonra.
Heh.
Sonra nasılsa bir karı söylemiş. Sen ne yaptın? Onu elediydim demiş. Eşeği de kaybettim onu elerken demiş.
Bak gari.
<laughs> Apapak olmuş sırtı. Bir yol, benim eşeğim siyahtı demiş. O gibi şimdi bu eri gari.
Ay, bu nelerken siyah eşeğini <laughs> buna belemiş, ondan sonra benim eşeğim gitmiş, evet çalmışlar demiş.
Ha, siyah eşek. Ha. Yok dermiş, eşek ararmış. Mahalleye sorarmış. Benim eşeği gören var mı? Birisi gari uyartmış. Senin eşeğin daha bu. Ne bilsin. O gibi şimdi bunu...
Hepinize selamünaleyküm sevgili arkadaşlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Kalktın. Kalktın mı kızım? Gelmeyem gel.
Kalktım bir baktım ki annem tereyağı yoğuracağım kızım dedi.
Ha.
Dün tereyağı getirttirdim dedi. Öyle mi anne dedim. Dur hemen geliyorum dedim. Elimi yüzümü yıkadım koştum geldim. Sabahın kaçı şu an?
Ha.
8'e geliyor herhalde sabah.
Hüsnü anacığın vardı. İşe mi işten derdi. Kırayı kıştan sayarsın derdi. Bunu işledin biter derdi.
<laughs> Ne?
Burada duruyor. İyisi mi işleyeyim değil mi anne?
Ne? Aynen o tembellere denirmiş değil mi?
Ha.
<laughs>
Tembellere öyle derdi. O öyle.
Neyse ben de sabah erken kalktım ya tembel sayılmıyorum artık.
Ha. Bunu derdi iş sayman.
<laughs> Üstüme alınmayayım hiç.
Kaynacığım öyle derdi. Bunu iş sayman derdi. O gibi işte edelim bakalım ne edelim kızım.
Ha, yaptın mı bitecek işte de.
Ha, bunu işledin bitecek işte.
Ha.
Ne yapalım?
Şimdi şey kime getirttin anne kaymağı?
Gökhan'a getiriyor amcan oğlu.
Ha, aynı yerde.
Amcası getiriyor.
Onun oranın kaymağı güzel oluyor ne?
Sağ olsun o ona istedik mi sipariş ederiz getirir.
Hmm.
Biz de şey yaparız.
Köy yerinde köy tereyağına hasretiz gari değil mi?
Önce çok eriyedik anam hayvanlarımız var ki sığırımız, ineğimiz, her şeyimiz oluyor.
Ken. Hmm. Şimdi hayvanı olan da artık tereyağını yapamıyor.
Yapamıyor. Onlar da
Çünkü sabah akşam verdikleri için sütün kaymağını almıyorlar.
aynen onlar da bizim gibi.
Yasak alması.
Onlar da bizim gibi anam.
Aynen.
Şimdi kaç kilo annendeki?
Bu 5 kilo.
5 kilo annem bu şekilde kaymak almış.
Onu yedik mi bir daha alırız.
Sizlere de şöyle bir tekrar bir fikir olsun. Daha önceki videolarımda da vardı ama belki detayını kaçırmış olabilirim.
Ha.
Dedim anne dur dedim.
Ha. Böyle yumruklu yazanım böyle.
Çekeyim seni.
Yıkarız bolca.
Hı, aynen.
Azıcık tuz atarız.
Şimdi annem poşetin içinde kesti ama yine dışına bir poşet daha vardı. Herhangi bir yere konmadı arkadaşlar.
Ha, orada yere konmaz.
Hı hı. Aynen. Şimdi bu annem bunu yoğura yoğura yoğura.
Suyu çıkacak.
Heh.
Suyu çıktı mı ondan sonra bir yol bol su dökeriz.
Bolca su dökeceğiz. Ayranını yıkayacağız yani içine.
Ha.
İçinde.
Öyle yavrum, ne yapalım çocuğum işte.
Bilmeyenler varsa da fikir olsun. Kaymak alırsanız arkadaşlar bu şekilde yoğuracaksınız.
Ha. Ha.
Şimdi az sonra onun bembeyaz suyu çıkacak. Ayranı çıkacak.
Sade yağ bulamıyorsun ya, bulamadığına göre hem bir de sade yağın çok pahalanmış diyorlar. Herkes böyle emek çekmiyor ya, uğraşmadığından.
He.
Böyle alırsan yönet oluyor hem. Kendin yaparsan yönet olur.
Böyle biraz daha uygun oluyor tabii.
Ha, uygun olur.
Annem bu şekilde yapıyor. Difrizine koyuyor.
Hı.
Bana veriyor.
Bir zaman bittim bir daha alıyoruz.
Geçen bana da getirmişler. Var diyorum ben, yok bundan yine götürsen diyorlar. Var şu anda benim tereyağım.
Götür kızım, dolabına koy. Eksik olmaz, dolabında dursun.
Hı hı. Geçen de ablam göndermişti bana. Daha ondan duruyor.
Buzluğuna koy.
Hı.
Yapan işte abi şeye de o sana da kattım diye, o da diye kattın mı anne diye oncağızım.
Çocuk alışık tabii tereyağsız onlarda ne yapacak?
Tabii. Ne yapıyorsun diyorlar. Geziyorsun dedi akşam da.
Hmm.
Arkadaş var dedi.
Arkadaşı varsa iyi bulduysa.
Ha. Tabii bir yere çıkmadığından
Üniversite. Bu sene üniversiteye gitti yeğenim.
sucuğla dermiş, yumurta kırıp yiyen dermiş de.
Abu.
İki gündür tabii arkadaşlar olmadığından. Şimdi gelmiş gar arkadaşım bir.
Ha. Şimdi arkadaşları geldiğinde şimdi apartta kalıyorlar.
Üç arkadaşlar. Hı.
Üç arkadaş mı kalıyorlar?
Üç arkadaş olacaklar anam. İkisi bir odada.
İyi, kafaları uyduktan sonra
Bizimki yalnız odadaymış. İyi işte.
<laughs> odası ayrı.
Serbest tek.
Ha.
Ha, tek oda onuku.
Ha.
Ondan gayrı tuvaleti banyosu bir olurmuş. Mutfağı bir olurmuş.
Hmm.
Çocukların girdikleri.
Tuvaleti, mutfağı, ondan sonra onlar şey oluyor, ne yok, onlar ortak ama odaları herkesin ayrı oluyor.
Ha. Ha, bu sene herkesin odaları ayrıymış. Masaları var diye hani derse çalışacak.
Allah'ım emeklerini boşa çıkarmasın ya Rabbim çocuklarımızın.
Herkesin çocuklarının Allah'ım diye bu kadar emek çekiyorlar. Kolay mı?
Evet.
Hep çocukların ekmeciklerini yağlı etsin yavrucuklarımın. Hepsini bir düşünüyorsun anam. Bir kendimizinkini değil. Neler çekiyorlar.
Okumak çok zor gerçekten anneler babalar.
Çok zor aldı. Şimdi çok zor aldı anam. Evvelki gibi değil. Allah'ım güzel Allah'ım. Herkesin çocuklarına bağışlasın.
Bakın ayranı gördünüz mü?
Ha, ha, bak öyle salıya gari.
4 dakika 5 dakika içinde şöyle ayranı çıkmaya başladı.
Ha. Öyle çıkar bu öyle. Kenara kenara.
Hı.
Bunu aldırdık mı?
Şurada da annemin tabağı var. Şimdi bunu kenarından alacak bu ayranını.
Ha. Ha, onu alırız.
Leğenimiz de yamulmuş mu, bana mı öyle geliyor? Bir yere sıkıştırmışsın herhalde.
Ben değil, ben bacağımla sıkıştırıyorum onu öyle.
Öyle mi?
Öyle diyorsun ya.
Ha, tamam.
Çığmasın diye.
Tamam.
Ha, çığmasın diye.
Hı, olabilir. Hı. Annem hamur yoğurmayı çok sever arkadaşlar. Hamur ekmek olduğu zaman bize yoğurtturmaz.
Yarın da şey edelim. Katmer edelim, sıcacık hiç olmazsa ama olmaz mı?
Börek mi edelim vallahi biz şimdi bazı arkadaşlar diyor iyi kilo almıyorsunuz, her zaman yufka yapıyorsunuz falan diyor.
Börek edelim, çörek. Çok yemeyeceğiz ama de.
<laughs> Yapıyoruz ama yufkamız arkadaşlar kuru yufkamız dursun orada yemeklerimizin yanında hazır hani ekmek alana kadar annemgil yufkayı çok seviyoruz mesela.
Ben alayım kiloyu. Yedek olur. Yedek olur orada.
Ha, yedek olsun diye bazen de hani bitmesin diye annemgille kıyamıyorlar. Bazen hazır ekmek alıyorlar. Bizde pazar ekmeği denilir.
Ha.
Normal ekmeğe pazar ekmeği denilir. Bazen de pazar ekmeği alıyorlar. Yufka bitmesin diye. Şükür bu sene geçen bayağı pişirdik herhalde. Daha bir yığını daha var annemin.
Ha, çok pişirdik. Çok pişirdik. Geçen de var.
Aha.
Ekmeğimiz var.
Şöyle bir yığını daha var yani şöyle şu kadar.
Var var anam. Baya yeter daha da. Babam zaten 3 tane getiriyor günde. Onu da yiyemiyoruz. Baya dolu oraya.
<laughs>
Yufkaya sıra kalmıyor.
Aynen.
Yufkayı seviyoruz da.
Öyle diyor bazı arkadaşlar, kilo almıyorsunuz, yiyorsunuz, yiyorsunuz da diyor. Vallahi böreksiz, yufkasız yapamıyoruz.
Çok yeme.
Arada da bir olsa yapıyoruz.
Öyle öyle. Çok yemen anam zaten ben yufkayı. Yarım yuka yerim de.
<laughs>
Hep göründüğümüz gibi değil, kilo alıyorsun işte. Almışsın kiloyu. Ne yapalım kızım be?
Vallahi.
Dünyanın şeyi böyle yavrum.
Olsun, o yufka ekmek bizim özümüzde var.
Yapacak bir şey yok. He.
Yufkasız yapamayız.
Yapamayız. İlla olacaktır orada.
Evet.
Ha, senin de var mı yukan anam?
Var geçen gönderdiydiniz var.
Sen de yememişsindir. Hiç olmadığında dedim ben çiler yersiz.
Aha. Hafta sonu zaten buraya geliyorum, köye geliyorum derken.
Ha. Şey dersin anam, hiç edemezsen ikisini çilersin içine börek şey.
Var.
Tafada güzel oluyor ya, kıpkırmızı olur.
Hı, aynen.
Tafada iki tane yapar yersiz.
Yapalım mı sen nasıl ol?
Hı, yapın.
Endeki tereyağından bir sürelim bakayım bir tavada.
Ha, az sonra yapalım da yiyelim.
Yapalım seninle. Dur şimdi canım çekti.
Ha, tabii ne güzel olur.
Bak sabah sabah aç. <laughs>
Kıpkırmızı olur öyle.
Şimdi sabahleyin babamı diyaliz merkezine gönderdi babam. Onlar kahvaltılarını ettiler. Benim de sabah erken olunca kahvaltı edesim gelmez.
Evet.
Şimdi az sonra endeki tereyağından bir katalım yapalım anne.
Neyse az sonra yapalım. Sürelim bundan şöyle içine.
Bakın.
Kıpkırmızı.
Bakın şimdi tereyağını annem kenarına topluyor.
Hı.
Yavaş yavaş tereyağı olmaya başladı. İlk açtığımızda değil mi anne bulgur gibiydi.
Hı.
Şu an bakın.
Hı. Şimdi bak şöyle yağa benzemeye başladı bak.
Bakın. Aynen. Biraz önce bulgur gibi tane taneydi ilk başta.
Hı. Şimdi bundan sonra bir yıkadığında ta şey olur.
Şimdi
Öyle ettin mi? Şöyle.
evet.
O yağ gayrı kaymak gibi olur.
Şimdi suyunu alacak. Tekrar su dökeceğiz üzerine.
Yerleştirdik sıra. Tabii. Elledik sıra akar.
Öyle dökülsek olur seninle hanım, değil mi?
Olur.
Anne tutayım sen pakırı oraya. Ben öyle dökeyim.
Dur. Şöyle ben tutayım leğeni. Şimdi şöyle annem ayranını alacak. Ha, öyle değil, şeyle almayacak mısın?
Öyle döküver.
Dur bekle ya. Hı. Evet. Şimdi ayranını döktük arkadaşlar. Şöyle annem tasla alayım dediydi. Tas getirdiydik ama şunun içine bakın. Bu kadar ayranı çıktı. Bu çöpe gidecek. Herhangi bir kovaya döktük bu şekilde.
Çok ayran çıkmaz ana.
Hı hı. Bu 5 kilodan ne kadar çıkacak size en son göstereceğim arkadaşlar.
Bir su bardağıyla ancak çık.
Şimdi bir daha yoğuracağım değil mi anne? Yine çıkar içinden.
Ha.
Bakın tekrar kenarlardan şöyle ağlamaya başladı. Görüyor musunuz? Şimdi onlar da yoğurdukça çoğalacak ama ilk biraz önceki kadar çok olmaz artık. Mesela Yörükoğlu'nun olsun, Ekici'nin olsun onların da kaymakları var ama oradan mı geliyor size?
Zaten oradan geliyor anam bize. Herhalde Yörükoğlu'ndan geliyor. Ha.
Bence Yörükoğlu değil bu.
Çocuk süt götürüyor ya oraya.
Oradan mı geliyor?
Ha, süt.
Ben bir ara dedim de başka yer dedi gibi geldiydi Gökhan.
Bilmeyen. Ya Yörükoğlu ya Ekici.
Sipariş vereceğim de.
İkisinden biri. Ama hangisi bilmeyen ana.
Ha. Ha.
Onlar şimdi orada süt üretiyorlar ya.
Hmm.
Oradan da kaymaklarını getiriyorlar. İsteyenlere getiriyor millete. Ne yapsın? Herkes ya yağsız yapamıyoruz ya.
Köy yerinde valla tereyağsız olmuyor.
Ha.
Yani alışık olduğumuzdan muhakkak her yemeğe de katıyor annemgil. Ben pilavda, makarnada onlara koyuyorum genelde.
Çok iyi olur anam. Baban her yemeğe katar.
Bazı yemeklere koyarım. Tereyağlı sevdiğim.
Baban yemekçi zaten ya. Yemekçidir adam.
Baba.
Su yapar yemek yemeğe yağ katar anam.
<laughs> Oh.
Sevdiği yerde çok kullanır.
Hay Allah'ım.
Baban yemeği kıpkırmızı olacaktır şöyle.
Babam
Yağlı olacaktır.
dün iş yerindeyiz. Yemek saatindeyiz anne.
Ha, ha.
Babam diyor. Kızım diyor akşama gelecek mi diyor. Baba dedim akşama geleceğiz herhalde dedim. Herhalde çünkü ertesi gün gelsek geç kalacağız dedim. Geliriz baba olmazsa otobüse binip der geç dedim.
Ha.
İyi tamam kızım dedi. Tavuk pişireceksin de dedi. Ondan dedi sordum dedi. Ona göre pişireceksin dedi.
Herkes duyuyor mu yoksa?
<laughs> Arkadaşlar da duyuyor.
Allah.
Ondan sonra <laughs> gel tamam kızım tatlı da pişirdim diye hem diye tepside pişirdim diye fırına soktum diye öyle diye pek güzel oldu kızım diye tatlı da pişiriyordum gel diye.
Babam bu. Ha.
<laughs>
Gel diye yani. Baban öyledir işte.
Evimizin aşçısı babam canım. Ne güzel ne güzel işte sen de hazır.
Geldi mi? Geldi mi?
Hazıra konuyorsun. Boş ver pişirsin babam olduğunda.
Ha, sen pişir ben yiyeceğim derin. İlla orada hani yemek şeyin seyrede ede ede adam yemekçi oldu iyice.
Yemek programlarını izliyor babam kulaklığını takıyor orada özel televizyon da var diyaliz merkezinde.
Devamlı onu izliyor orada. Herkesin ayrı ayrı televizyonu var.
İstediği şey, kanala bakıyor. Babam genelde aşçı yemek programlarını izler. Eve hani koşturarak geliyor eve. Ne pişirsem ne etsem acaba diye.
Öyledir. Kendi pişirir çokça. Bazı rahat olmaz pişirdir.
Ha,
Onu pişirdir. Bazı da kendisi yapar zaten.
ha, keyfi olmadığında annem pişirir.
Hı.
Şimdi Allah'ıma şükürler olsun anam.
Dökelim mi anne bunu? Bak.
Çok iyi şimdi. Allah'ıma şükürler olsun.
Şükür şükür Allah'ım çaresi var hiç olmazsa.
Ha, çaresi de var. Şimdi de iyi hem düzene girdi.
Ne güzel baba diyorum ben de, yatıp dinlenip yatıp yatıp geliyorsun diyoruz bazen.
Ha, ha.
Kızım diyor yatması bir şey değil de sabit diyor kalıyorsun ya diyor, ondan diyor şey yapıyorsun, yoksa diyor yatıyorsun televizyonuma da bakıyorsun diyor.
Ha, takar kulaklığını.
Takıyorsun kulaklığı diyor.
Ha, öyle der anam. Ne edelim çocuk?
Ne güzel diyorum, haftanın 3 günü tatil yapıyorsun baba diyorum ben de mahsus.
Buna şükürler olsun anam. Düzene girdi en az. Kendine halinde gidiye geliye. Buna bir kere değil bin kere şükürler olsun.
Tabii başlarda kabullenmekte çok zorlandık ama.
Ha, çok zorlandık. Çok. Hepimiz zorlandık. Ama şimdi yola yatırdık.
Aynen.
Ne edelim diyorum ben.
Çok zorlandık ama işte yapacak bir şey yok.
Allah'tan gelene razıyız.
Hiç olmazsa çaresi var.
Hı, çaresi var.
Ne çaresi olmayan dertlerimiz var. Allah'ım çaresiz dertler vermesin.
Allah'ım onlara da şifa versin. Allah'ım şifalar versin. Güzel Allah'ım onlara da.
Amin, amin.
Ha.
Şimdi ne yapacağız anne?
Bunu bir daha bu suyu ona dökelim de ondan sonra soğuk.
Ha, bu ikinci suyu şöyle arkadaşlar. Onun suyunu da göstereyim size. Çıkan su bu yani.
Hı, çok çıkmaz hanım, çok çıkmaz.
Bakın. İlk aldığımız su çok çıktı. Diğeri çok az çıktı.
Ha, çıkmaz o çok işte olan yeter.
Şimdi bunu da süzelim biz.
Öyle.
Şimdi dolapta soğuk su varmış arkadaşlar. Bakın bakın nasıl oldu.
Öyle katacağız.
Pürüzsüz bir hale geldi.
Bir katacağız öyle.
Şimdi ben bir dolaptan soğuk su getireyim buna.
Hı. Şeyin koysaydın ya.
Ondan sonra yıkayacağız.
Böyle bunu hindi tutacağım.
Heh, şöyle.
Bir de soğuk su dökeceğim.
Şöyle şuraya koydum telefonumu tripoduma.
He.
Sen konuşabilirsin arkadaşlarımla anne.
Evet.
Dertleş biraz.
Hı.
Ben yokken.
Ne yapalım? Böyle işte hamur yumuru gibi yumura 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 şeyini aldırıyoruz bunu, ayranla. Şimdi bir de soğuk su döktük mü kaymak gibi olur gari şöyle. Pırıl pırıl.
Anne bir şişe getirsem yeter mi?
Büyük şeyi getir annem. Hı. Ne yapacaksın? Getirdin mi kızım?
Bir tane yeter değil mi? Bunu akşam koydum sen.
Ha, yeter. Benden dök, akşam koyduydum.
Dur.
Soğuk olsun diye.
Bekle. Heh.
Şuradan dök.
Şunlara katalım. Şunlara da katalım diyor annem.
Ha.
Şunlar da rahat oluyor diyor. Dolaba koyması.
Bunlar da kullanması iyi oluyor. Birini alıyoruz, bitiriyoruz, onu çöpe atıyoruz.
Heh.
Bir daha.
Allah. Tuzunu attın mı sen?
Atmadım, daha sonra atacağım.
Ha, sonra mı atacaksın?
Ha, ha.
Ha. Ha, yağ olduktan sonra atacaksın.
Ha, yıkarım öyle değil mi? Yazın böyle olmaz ki. Şimdi gene azıcık serin de öyle hava. Dolaba koyduğumda. Hemen öyle de vereyim.
Ya, yazın akı verir hemen değil mi?
Akıvır hemen.
Ha.
Akıvır.
Bak.
Ha.
Şöyle sizi yakından göstereyim bakın.
Şöyle.
Nasrettin Hoca'nın işi gibi olur.
<laughs>
Hüsnü Anacığım konuşurdu Nasrettin Hoca.
Heh, heh,
Dermene gitmiş böyle. Gelirken karşı demiş.
heh.
Hanıma şey olmasın demiş. Elinde gidin demiş onu demiş.
Eh,
Bir hoyraza başlamış, onu elemiş elemiş. Bakmış az bir şey kalmış.
heh,
Bir de bakmış iki yüzüne eşeği yokmuş. Eşeği siyahmış.
eh. <laughs>
Eşek bembeyazmış böyle. Eşek aramaya gitmiş. Herkes ona sonra buna sonra.
Heh.
Sonra nasılsa bir karı söylemiş. Sen ne yaptın? Onu elediydim demiş. Eşeği de kaybettim onu elerken demiş.
Bak gari.
<laughs> Apapak olmuş sırtı. Bir yol, benim eşeğim siyahtı demiş. O gibi şimdi bu eri gari.
Ay, bu nelerken siyah eşeğini <laughs> buna belemiş, ondan sonra benim eşeğim gitmiş eve çalmışlar demiş.
Ha, siyah eşek. Ha. Yok dermiş, eşek ararmış. Mahalleye sorarmış. Benim eşeğe gören var mı? Birisi karı uyartmış. Senin eşeğin daha bu. Ne bilsin. O gibi şimdi bunu az sonra bak gari erir gari öyle.
He.
Bembeyaz olmuş. Üstüne laf ederdi böyle şeyleri.
Nasrettin babaanneciğimin çok şeyleri vardı ya eskilerden, böyle çok anlatırdı.
Ha. Nasrettin Hoca'nın. Hı.
Ama gelin kaynana toprağına çekermiş.
Nasrettin Hoca.
Aynı annem de hep kaynanasından almış şeyler. <laughs> Hmm.
Ben de suyu yok bakalım anam. Hapsi verdi alırız gari. Hep dök.
Bakayım mı?
Ha.
Bu şekilde iyice içinde ayranı varsa ayranını yıkıyor arkadaşlar annem böyle.
Ha. Öyle baksana böyle gidecek.
Bakın hafif bir beyazlık var ya, onlar tekrar ayran.
Hı. Öyle bak.
Hoppa telefonum.
Hı. Düşürürsün.
Şöyle.
Hı hı.
Bakın şu suyunda beyazlıklar var ya, onlar işte yine ayranlı yıkanmış oluyor bu şekilde.
Ha, böyle bak durlamış.
Ayranı yıkanmazsa tereyağını kavururken arkadaşlar altında şey olur.
Dibine birikir.
E, dibine birikir, tortu birikir ya, o tortu ayrandır işte.
Köpürür. Böyle.
Tereyağı iyice yoğrulmazsa o tortu olur tereyağının dibinde ve güzel bir görüntü olmaz. Lezzetini de değiştirir. Belli bir süreden sonra eğer onu yapmazsanız acıma yapar. Tereyağınız acır. Acı olur yani eğer bu kaymağını almazsanız.
Hı.
Bu şekilde bakın çamaşır yıkar gibi yıkıyor annem.
Hı, bunu iyice getirirsin anam öyle.
Hani bilmeyenler, hani hazır alanlar aa öyle şey mi olur falan da diyebilir yani, hiç görmeyenler olabilir ama tereyağı bu şekilde yapılıyor arkadaşlar.
Hı.
Kaymakta.
Emekli olur ama iyi olur anam. Bir yettin mi de arkana bakmazsın.
Hı,
Bayağı yeriz bunu. Bir daha ederiz.
aynen. Gerçi size de çok dayanmaz çünkü genelde tereyağını çok kullanıyorsunuz ya.
Bunu yedik mi? Biz çok kullanıyoruz anam.
3-4 ay anca dayanır.
Hı.
Dayanır mı? 2-3 ay.
Ancak dayanmaz bile.
Dayanmaz bile aynen.
Dayanmaz. Babam çok kullanır.
Babam yağlıca sever yemekleri. Bol zeytinyağlı ve bol tereyağlı.
Öyle der yavrum. Heh. Baksana.
Gerçi 3-4 ay dayanmaz. 2 ay 3 ay dayansa iyi. <laughs>
Dayanmaz. Baban çok oldum daha çok katar onu.
Babam yağlıca sever.
Şimdi ben de ha,
Yağ az oldu muydu yemekler yavan gelir babama.
ben de dipfrize öyle ufak ufak koyarım parça parça.
Hı,
Birini kullandık mı atarız bir daha.
hı. Dökecek misin dedekini?
Tabağı alalım devirmiyoruz ama belki.
Dur dökeriz ya. Dur.
Ya öyle de. Dur açık. Öyle katabilirsin ama böyle söbülemesine.
Bakalım. Ben şöyle tutayım. Hoppa, sen destekle. Şöyle.
Var mı? Diyor kenarına gider gari. Boşver.
Azıcık daha.
Devirirsin.
Tamam. Devriliyor da.
Hı.
<laughs> Şimdi bir daha mı yoğuracağım onu? Ne yapacağım?
Yoğurmayacaksın gari. Şey etsin, suyunu aldırıyorsun, açık tuz atacaksın.
Hı.
O tuzu var orada.
Ha, iyice şimdi suyunu çıkartacaksın yine. Bir daha mı?
Tuz da güzel. Suyu meyilli diyordum. Açık ben de yanına kaptırıver. Söbülemesi.
Şöyle mi?
Şöyle buraya, buraya olmadı.
Şöyle. Şöyle. Çevireyim mi?
Çevireceğim böyle. Ha, suyu böyle aksın dursun.
He, yan dursun diyor. Altına bir şey koyayım mı?
Gel bakalım. Dur bakalım.
Dur kapak koyayım altına.
Gidecek. Gidecek mi bakalım öte doğru.
Dur bakayım.
Hı.
O zaman çevireyim.
Hı. Öyle meyillesin de diye. Varsa suyu.
Hı.
Şimdi sen tuz aç bakayım.
Şimdi 5 kilo kaymağı ne kadar atmak isterseniz ona göre atın. Çok da tuzlu olmasın.
Çok atman anam.
Hı hı.
Çünkü çok oldu mu iyi olmaz.
Aha. Az atacağım. Çok da tuzlu olmasın.
Kahvaltıda şimdi ısıtıp yiyecek olursun. Börek katmer yaparsın. Tuzlu oldu mu iyi olmaz.
Tuzlu olmasın.
Ha. Sen azıcık elini benim elime at. Çok değil.
Sen hisset. Ben şimdi. İyi mi?
Yeter ama. Yeter.
Şöyle bir yemek kaşığı kadar falan attık kaymağı.
Ha. Çok da gelir ya. Neyse. Neyse der çok da gittiyse de
Çok mu gitti diyor.
az öyle mi oldu gibi.
Şöyle şu kenarından bir tadına bakayım. Şu kenar.
Hı, baksana. Böyle ne güzel olur. Yemesi iyi olur. Şimdi öyle yiyen biliyoruz. Kaymağı ettik mi bu şeyin kenarlarına ekmek katırdık değil mi? Sürdük mü ne güzel olurdu.
<laughs> Aynen. <laughs>
Şeyin ileğinin kenarlarını böyle. Yemesi güzel olur.
Yine ekmek hani taze pazar ekmeği falan alındı mıydı? Şöyle leğenin kenarına sürüp de yemesi pek güzel olur.
Hı.
Dibinde kalıyor ya.
Hı, tazecik olur.
<laughs> Acıktığı zaman köyde katmer gibi geçer vallahi.
Öyle olur anam. Ziya'ya benzedi galiba değil mi?
Şu an tereyağı aynı.
Hı.
Görüntüsü tereyağı oldu artık.
Şöyle bak.
Bakın size göstereyim yakından arkadaşlar. İlk açtığım videoyla son videolu bakın farkına bakın.
Hı.
Şöyle göstereyim.
Şöyle bak, şöyle olur.
Bakın.
Ya gari.
İlk poşeti döktüğümüz zaman böyle bulgur gibiydi, çökelek gibiydi. Artık şimdi ayranını yoğurdukça, çıkardıkça aynı tereyağı oldu gördüğünüz gibi.
Hı. Hı. Şimdi o.
Annem şu şekilde şöyle göstereyim. Koyması güzel olsun diye top top yaptı şu şekilde bakın.
Hem de şey olur. Su bile varsa gider böyle.
Ha, bu şekilde hem suyu varsa diyor bakın bu şekilde.
Böyle kaynanacığım böyle derdi. Böyle eder eder katardı. Ben de ona alışmış yine öyle derim işte.
<laughs>
Hı.
Evet. Şimdi şöyle.
Hı.
Evet. Saklama kaplarımıza katacağız. Bu şekilde difrize yerleştireceğiz.
Bunlar da iyi oluyor annem. Küçük olduğunda onu kullanıyoruz. Onu atıyoruz bir daha ediyoruz.
Şöyle kaşıkla etrafı batmasın diye kaşıkla şöyle düzelteceğiz.
Hı. Şunu da koyalım öyle. Hı.
Evet. Artık bir 2-3 ay rahat edersin tereyağından.
Ya öyle olur anam, ne edeceğim? Çünkü babam çok şey der. Sade, sade yani çok kullanır.
Benim de oğlancım sabah kahvaltıda çok sever. Sabah kahvaltıda böyle ısıtıp tereyağını kahvaltıda sever.
Vardır anam o buzluğunda muzluğunda.
Siz bayağı gönderdiydiniz ya, o zaman buzluğuna falan koyduydum ben.
Ha. Açtıysa buzluğunu bulur.
Hı hı.
Hı.
İyi mi anne? Koy yeter mi?
İyi gari. İyi kapatması iyi olur, iyi. Ha.
Şöyle göstereyim. Bu şekilde kapatıyoruz.
Hı. Ha. O da koy öyle enderle iyi olur hani.
Bu şekilde. Evet. Bakın buraya da koymuştum. Bunu düzelteyim. Bu biraz fazla mı acaba?
Fazlıysa alır.
Hı. Üstünden koyalım, düzelteyim de. Nasıl olursa.
İşte yaptın mıydı oluyor değil mi?
Ha, öyle tabii tabii yani.
Yaptın mı da. Şöyle çok azıcık daha koyacağım anne suyu.
Annen çok ederdi anam. Sığırımız bizim dört tane ineğimiz vardı.
Hı.
Tabii akşam sütünün üstü alınırdı. Evvel şimdi hiç alınmıyor.
Hı.
Tutardık o kaymağı makineye dökerdik.
Hı.
Ederdik. Böyle böyle mi olurdu?
Önce tabii.
Bir yol hura teraziyi korsun yanına çeke çeke çeke.
Tabii kendi kendi yağımızı yani kendi sığırımızdan olan şey.
Ha, bir götürmede 10 kilo 15 kilo yağ götürdüm pazara sade yağ.
Hmm.
Ama çok, <laughs> çok da kandırdılar beni.
<laughs>
Vallahi beni çok kandırdılar ilk zaman. Niye yalan söyleyeyim?
Evet.
Giderdim beni çok aşırılardı karılar. Çok kandırdılar öyle. Ne yapayım gari? Şimdi helal ediyen gari aldıklarını.
<laughs>
Sade yağ alırdılar.
Ee, annem pazara da giderdi arkadaşlar. İlle köy yerinde değil misin? İlla malını değerlendirmen için değerlendirilirdi.
Çok aşırılardı. Baktım bir gün yağ şişesinin biri yok. Nerede bulacaksın annem? Gitti. Ondan sonra sade yağ. Yaşlı bir kadın kız bile bile götürdü.
Hı,
Ya hemen haftaya vurdun dedi. O zaman bilmiyorsun acam ta.
hı.
Tamam diye ben herkese tamam verir.
Herkese haftaya getireceğim diyene vermiş annem. Haftaya getireceğim diyene vermiş.
Hiç, hiç gelmediler. Hiç gelmediler.
Hiç gelen de olmamış, giden de olmamış.
Çok çok kandırdılar beni. <laughs> Ne dedim gene ben helal diyen orada şey kalmıyor.
<laughs>
Ne olursa.
Sen helal etsen Allah Allah bakalım helal edecek mi?
Ha, ha, ben helal diyen orada bekleme derdi.
Ee, orada kolay mı bunları yetiştirip de bu hale getirip de?
Gülsün anacığım derdi. Gülsün anan öyle derdi. Helal edin dünyada şeyli kalman borçlu derdi oncağız.
Ha,
Varsa öyle bir şeyiniz helal edin kızım derdi.
öyle mi derdi?
Ondan ben de helal ediyen sonra bekleme salonunda beklemeyin derim.
Ha.
Çok kandırdılar o ilk zamanlar. <laughs> Vallahi Antalya böyle şey inerdik pazara.
<laughs> Tabii sonradan öğrendi annem de artık veresiye vermezdi annem.
Onun günü işte.
Paran varsa alırsın, yoksa <laughs>
Sonra öğrendim gari ama bayağı iş işten geçti. Hele kandırdılar.
bu şekilde göstereyim arkadaşlar.
Kandırdılar annem beni çok. Ama söylemezdim ki ben de şimdi söyleyeyim. <laughs> Geleceğiz haftaya derdi.
<laughs>
İlk zamanlar oldu. Bir iki sefer gittim. Akıllandım gari ben de. Vermedim sonra. Arkadaşlar tabii
Anacığım ne yapsın? Tereyağı yapar götürürdü, zeytin toplar götürürdü, tatlandırır götürürdü, sebzesiymiş, şeyiymiş derken köy yerinde bak pazara gitmeyen yoktur.
çok götürdüm ana. Çok. Ben ben belki 30 sene pazarcılık ettim.
Köyün geçim kaynağı aslında pazar ve çiftçilik yani.
Ama pazara çok gittim annem. Belki 30 sene pazarcılık ettim annem ben.
Hmm.
Ama <laughs> işte çok ilk zaman kandırdılar beni. Bütelle ne yapayım diye ben de helal edeyim. Benden yana olduysa diyen ben helal edeyim gari. Ne yapalım yavrum?
Öyle giden gitmiş gar.
Giden nasıl olsa gitmiş.
Onu Allah Allah'a havale edeceksin artık.
Öyle öyle anam işte ne yapalım? Bize Allah verir, ona gene vermez.
Öyle öyle o şekilde olduktan sonra.
Allah bize gene verir, ona vermez. Öyle şey düşünen annem.
Aynen anne. O niyetli olduktan sonra.
Hı.
Şimdi arkadaşlar bu tereyağlarımızı da koyalım bu şekilde.
Öyle yavrum. Hı. Katıp koyacağız bunları hep.
Artık bu şekilde difrizimize kaldıralım.
Ha.
Annem bir tanesini şuna koyacak. Bunu kullanması iyi oluyor diyor. Şuna da katacağız.
Hı.
Ha.
Biz bu şekilde katalım, kaldıralım tereyağlarımızı. Size de şöyle bir fikir olsun, bilmeyenleriniz varsa.
Ha, bak şöyle şöyle koymasa da iyi.
Ay işte tereyağı böyle mi yapılıyormuş diyen arkadaşlar vardır muhakkak. Bunu yapmazsanız olmaz.
Var.
Tereyağınız acı olur. Kaymağı alıp da direkt pişiremezsiniz yani. O bulgur gibi olur. Olmaz. Muhakkak bu aşamayı yapacaksınız.
Ha, böyle kaşığıyla da bunu.
İnşallah faydalı bir video olmuştur sizlere. İzlediğiniz, beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atarsanız, yorum yazarsanız da çok sevinirim. Bir dahaki videolarımda görüşürüz inşallah.
İyi, hadi bakalım size de.
<laughs> Hoşça kalın <laughs> anacığımla.
Güle güle. Hoşça kalın. Güle güle yavrucuklarım. Hepiniz de hadi bakalım.
Hadi bakalım.